Evet arkadaşlar, YouTube'dan kazandığımız paralarla mikrofon aldık. Evet, şimdi sizinle bir konuya açıklık getireceğiz. Şu an Kırkağaç'ta Anıt Ağaç'tayız. Bu zeytin ağacının üstünde tüm zeytin çeşitleri yetişmekte. Yaşı 1650, kopya çekmek gibi olmasın. 1650 yaşında. Yani bazı anlatılan efsanelere göre Hazreti Meryem'in buradan geçerken bu ağacı diktiğine inanılıyor. Arkadaşlar.
Arkadaşlar araba incelemeye geldik. Ağaç değil. Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, şimdi sizinle ağaç bu, evet.
Tamam, ağaç da bu. Ağaç da bu.
Şu ağaç. Arkadaşlar araba incelemeye geldik. Arabayı bayağı Kırkağaç'ta bıraksak iyiymiş. Geldiğimiz yer.
Arkadaşlar bugün elektrikli Dacia Spring inceliyoruz. Sizler için mikrofon aldık.
Sizlerle inceleyebilmek için.
Evet arkadaşlar, aracımız burada. %100 elektrikli ve benim bu araba hakkında bildiğim yine tek şey 4 lastiği ve 4 kapısının olduğu. Başka hiçbir şey yine bilmiyorum. Burada şebeklik için bulunuyorum. Bütün yine duayenimize aktarıyorum mikrofonu. Buyurun efendim.
Evet arkadaşlar, mikrofonu teslim alalım. Evet arkadaşlar, sizinle bugün 15 gün önce lansmanı yapılan Dacia Spring'i inceleyeceğiz. Teslim edilen ilk Türkiye'deki Spring bizim oldu. Şu an 1200 kilometrede araç. Biz bayağı üstünden inmedik hiç. Kullanıyoruz. Şimdi arkadaşlar öncelikle inceleyelim aracı karşıdan. Karşıdan inceledik ama Ebru Erşen şeylerini çekmeye başladı. Şimdi motor çarpacak ama öne gel. Öne gel. Motor çarpacak. Öne gel. Evet.
Yani durdursana be.
Arkadaşlar bu kıymetli araç için inceleme yapacaktık ancak bir de konuk alalım yanımıza dedik. Ve karşınızda o güzide konuğumuz topuzuyla geliyor. Evet. Geldi. Evet arkadaşlar.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, Ebru konuğumuz. Bu evet.
Bir sorun var hocam. Bu araç hakkında bilginiz nedir?
Benim olması. <laughs>
<laughs> Evet. Güzel bir detay. Şimdi arkadaşlar incelemeye geçelim isterseniz. Kamerayı Professional Mehmet'e verdik. Ebru. Arkadaşlar öncelikle yan cepheden başlayalım aracı incelemeye. Araç ekstrem paketle geliyor Türkiye'ye. Bu bakır detaylar ve topografik haritalarla sağlanıyor. Şurada da gördüğümüz stickerla. Öncelikle yanına baktığımızda araç Sandero'ya çok benzer bir tipte. Zaten kapı kolları falan birlikte ortak parçalar. Öncelikle arkadaşlar bir janta bakalım. Buyurun gelin. Muhtemelen son zamanlarda gördüğünüz en küçük jant. 165 70 14 jant var. Bunlar tabii ki de kapak. Ancak arabanın bütünlüğünü bozmuyor ve burada yani gördüğünüz gibi çok açıklık var. Büyük bir açıklık var. Bunu da bu plastik dodiklerle sağlamış. Güzel bir dodik yapısı var araçta. Sonrasında yan tarafta barlarımızı görüyoruz. Burada yani kullanışlı değil ama görüntü olarak güzel bir aksesuar olmuş. Sonrasında arkadaşlar biraz daha önüne doğru geçeceğiz ama ters ışıktan sizi muhtemelen yiyeceğiz.
Evet arkadaşlar, Emirhan arabayı tanıtırken, kenara çekerken mikrofonu kaptım.
Bence yanlama buraya koyayım, daha güzel olur.
Kaldığımız yerden devam edelim. Araba çok güzel. Rengini özellikle bu renk seçtim. Çünkü iki renk vardı zaten. Seçme şansım çok yoktu. Size biraz anıt ağacı tanıtayım arkadaşlar. Bu ağaç iki... Oradaymış Mehmet, koş. <laughs> Yanlış ağacı tanıtmışız. Başlat. 1605 yaşında olduğu iddia edilen ağacın arkadaşlar hala zeytin verdiği söylenmekte. Bu zeytin en son İlber Ortaylı hocamıza yağ olarak hediye edilmiş. Tatmak nasip olmadı daha ama çok merak ediyorum tadını.
Evet arkadaşlar, çocukları eğlendirdik. Şimdi sıra gerçekten arabayı incelemekte. Araba ters ışıkta kaldığı için yerini değiştirmek durumunda kaldık. Şimdi arkadaşlar önünden bir inceleme yapalım araca. Öne geldiğimizde yeni bildiğimiz Dacia logosu. Bu aynı zamanda gördüğünüz gibi kapak. Şarj ünitesi burada. AC ve DC şarj var. 22 kW'a kadar da DC şarj destekliyor araç. Önden gördüğümüzde yeni Duster'a falan benzer yapıda. Kaput şişik. Yani sadece burada ekonomiklik için şöyle tek silgi kolu kullanılmış. Bunun dışında ön farları, gündüz farları LED, diğer farlar halojen. Araç genellikle halojen lambalara sahip. Ama araçta ani fren sistemi, ondan sonra çarpışma önleme sistemi gibi detaylar da var. Onların radarları da şu noktada. Burada zaten yeri var. Tam ortaya koymuşlar. Simetrik hastalığı olanlar için de güzel bir yerde. Ön taraftan baktığımızda arkadaşlar araç bu şekilde. Dilerseniz arkasına da bakalım. Zaten arkasını gördüğünüzde ben tahmin ediyorum araca ne yorum yapacağınızı, ağacın altına sokmuşum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakır Dacia logosu, Spring Electric buradan gösteriyor. Yani araç karşıdan baktığımızda tam bir Sandero'nun küçüğü gibi duruyor. Bu araçta arkadaşlar donanım olarak yani Dacia'ya göre 4 cam otomatik, arka park sensörü ve park kamerası mevcut, standart olarak geliyor. Bunun dışında yani arkada tamamen halojen farlar. Yani arkadaki bütün stoplar dahil her şey halojen. Bir detay daha var aracın dışarıda göstermek istediğim. Onu da size göstereyim. Tavana gelmemi. Bu şekilde garip bir şey yapmışlar tavanında.
İvme.
Evet, bunu neden yaptılar bilmem ama kötü mü duruyor? Hayır, güzel. Daha minik, daha küçük gösteriyor aracı. Daha şirin gösteriyor. Şimdi göreceklerimiz bu kadardı arkadaşlar. Dilerseniz motor kaputu ve bagaja bakıp içine geçelim. Daha çok para kazandığımızda kablosuz mikrofon alacağız arkadaşlar. Şimdi şarj istasyonunu göstermek istedim. Şarj soketlerini göstermek istedim size. Şöyle gördüğünüz gibi AC.
Şu şekilde de DC oluyor arkadaşlar. Şimdi şurada anlatmak istediğim diğer elektrik olaylarında da şu var. Aracımızda 28 kW batarya var. Şimdi şöyle kapatayım. 28 kW batarya var. Bunun 25 kW'ını kullandırıyor araç. Yani 7,5 kW'la 4 saat gibi bir ortalamada sıfırdan 100'e kadar dolabiliyor. Yani biz genellikle AC ve DC'leri kullandık evimize istasyon daha kurdurmadığımız için. DC ile 50 dakikada sıfırdan 90'a buldu yani. Bulmaktan yana sorun yaşamadı ama kullandığımız istasyonların altyapısı çok güzeldi. Şimdi dilerseniz motor kaputuna bakalım. Burada şu şekilde bir yalıtım var arkadaşlar. Yani neyi yalıtacağını ses de yok ama. İşte koymuş Dacia. Koyayım demiş. Burada bir kapak yok. Burası tamamen açık. Yani muhtemelen yurt dışında bu araba 3 yıldır var. Evet, 3 yıldır bu araç yurt dışında. Ona buraya bir aksesuar olarak kapak bagaj eklenmiştir.
İçini tanıtalım.
Bizde bunlar yok.
Boruları.
Ama gördüğünüz gibi yani her şey meydanda, ortada. Zaten Renault amblemi, Şangay. Bu araç Fransa üretimi değil arkadaşlar. Çin'de üretiliyor. Normal Dacia'ya karşın. Önce bagaj hacmine bakalım. Ondan sonra iç hacm. Arkadaşlar bagajı açarken yani ben kullanım açısından çok problem yaşamadım ama Ebru yaşadı. Burada bagajı açtığımızda mesela düğmeyle açılıyor. Bunu böyle yapıp kapanmıyor. Ya da tekte kapanıyor. Bak kapanmadı yine. Sonra bir daha düğmeye basmam falan gerekiyor. Bu biraz kullanışsız olmuş. Hoş bir şey ama kullanışsız olmuş. Ağaca da ağzını şey yapmadan. Ebru şunu tutuversene kapağı. Arabayı çizmeyelim çok. Tut tut, yukarı kaldırma, aşağı bastır. Şöyle tut. Şöyle tut. Arkadaşlar burada eşyalarımız var ama şöyle göstermek istiyorum ben size. Şarj kablosu burada. Bagajımız yani bu boyuttaki bir araca göre iyi, ondan büyük bagajımız, öyle söyleyeyim ben size. Hiç zerre bilgim yok şey açısından, litre açısından ama hani kablo meydanda. Bu kabloya bir çanta yapılabilirdi. Burada trafik setimiz var. Şunu söyleyecektim arkadaşlar. Bu aracı yani benim nacizane fikrim, yedek stepne almayın. Tam boy stepne almayın. Hem ağırlık olarak problem hem de yerden dolayı sıkıntı. Ben şu kablolara çanta yapıp buraya koymayı planlıyorum. Ki bagaj daha rahat, daha kullanışlı olsun. Dilerseniz artık içeriye geçebiliriz. Arkadaşlar kablo kalabalığının kusura bakmayın. Şimdi içini inceleyelim dedik. İçini incelerken size göstermek istediğim bazı şeyler var. Aracın koltukları yani çok kaliteli olmasa da deri. Muhtemelen biz buna kılıf yapacağız iş içinde kullandığımız için. Yine bakır detaylar dikişlerinde devam ediyor. Başlıklar yani kafalıklar sabit. Ve Dacia logosu var. Şimdi arkadaşlar aracın içi tabii ki de sert plastik, yani yumuşak plastik yok hiçbir yerde. Burada bir vites seçicimiz var. Burada hüngüş gibi manuel el frenimiz var. Burada bildiğimiz Dacia anahtarı kablosuz değil, yani anahtarsız değil, direkt anahtar. Ben bu araca yaptığım eklemelerden birisi havuz paspası oldu şimdiye kadar. Bunun dışında ne göstermek istiyorum ben size? Şöyle göstereyim. Mehmet Bey gelin buyurun efendim. Arkadaşlar burası tabii dolu biraz ama burada hız sınırlayıcımız var. Burada işte hani düğmelerimiz var.
Anti patinaj sistemi gibi. Buraya klimayı koymuşlar. Normal bildiğimiz Dacia. Burası da normal bildiğimiz Dacia. Yani burada bir farklılık yok diğer Dacia'lardan. Şurada küçük bir detay var yine. Ekstrem donanıma. Bu ekstrem donanım Dacia'nın tüm modellerinde olacak bundan sonra. Sadece benim arabanın içinde en çok dikkatimi çeken şey şu yukarıdaki SOS tuşu oldu. Aktif kullanılabilir şekilde geliyor. Bunu genelde Türkiye'ye markalar araçları getirirken kaldırıyordu ama Dacia Spring'de kullanmış. Bir de garip bir şey de olsa şuradan göstereyim arkadaşlar. Arabanın bagajı kadar torpido var. Bakın bu dolu. Yani dolu ama benim çantam. Bundan 3 tane sığar buraya çok rahat. Yani o kadar geniş yapmışlar burayı. Direksiyona gelelim. Önce arabayı çalıştıralım. Klimayı açmadan. Klimayı açmadan. Şimdi arkadaşlar direksiyon bildiğimiz Dacia. Bir farklılık yok. Kapımızı kapatalım bir. Şimdi bunda öncelikle benim göstermek istediğim şey inanılmaz yumuşak bir direksiyonu var. Gerçekten hani tam şehir otomobili. Buradan isterseniz kadrana bakalım. Ortası dijital, yani tam ortası dijital bir şekilde. Çoğu bilgiye sahip. Sağda işte hani Fiat Egea'lardan alışkın olduğumuz dijital ama tek yönlü, yani hiçbir değişikliği yok. Sadece aynı şeyleri gösteren tablolar var. Burada da aynı şekilde. Araçta rejenerasyon var. Yani o şekilde kullanılabiliyor. Otomatik far var. Ayna ayarlarımız burada. Bunun dışında içerisinde çok öyle görebileceğimiz ya da farkına varabileceğimiz bir şey yok. Arka tarafta biraz küçük. Yani onu şimdi zaten deneyeceğiz. Ben kendime göre ayarlayıp Mehmet'i arkaya oturtacağız. O zaman göreceksiniz. Evet arkadaşlar, ayarlayacağımızı söylemiştik koltuğu kendimize göre. Şimdi biz bu araçta bayağı öne çekerek de kullandık. Şu an yani şu var en büyük sorun kendi sürüş pozisyonunuzu ayarlarken direksiyonda hiçbir şekilde ayar yok. Yükseklik, derinlik ayarı yok. Ancak ben çok ortalamada olduğum için araba da ortalamada. Bundan dolayı sorun yaşamadım bulurken. Şu şekilde arkadaşlar, hani dizlerim hemen değdi değmek üzere pozisyonda. Bu beni sınırlarda götüren bir yolculuk olur. Şu şekilde. Şimdi dilerseniz kendiminkini yaptık ama bir de Mehmet'e bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi Emirhan kendine göre ayarladı. Emirhan'ın 1.50 olduğunu pay biçiyorum ben her zaman. <laughs> Kendimi de 1.90'dan pay biçtim. Arkadaşlar diğer araçlara göre kesinlikle bir tık daha dar bir araba olduğunu düşünüyorum. Kafa mesafesi özellikle çok az var yani. Bir kasiste tık boyun gitti. <laughs> Diz mesafesi olarak da şöyle açmanız gerekiyor. İki kişi böyle açtığı zaman bu arabanın arkası iki kişilik oluyor otomatikman zaten. Arkadaki kafalıklar şu şekilde manuel.
Zaten bir şey daha söyleyebilir miyim?
Onun dışında tabii buyurun.
Bölebilir miyim? Arka taraf zaten arkadaşlar iki kişilik olarak tasarlanmış. Çünkü iki tane başlık var.
Evet, çok mantıklı.
Üçüncü.
<laughs> İşte arkadaşlar bu arabanın bir tık problem olarak gördüğüm tek o var.
Teşekkürler. <laughs>
Yani arka taraf iki kişilik. Boy olarak da şu an dizimden gördüğünüz kadarıyla zaten şöyle içeri aldığın zaman şoförü mahvedersin yani. Dur. Sen ne yaptın?
Evet arkadaşlar, asmır yapacağız şimdi. Hepimize yetecek kadar asmır var. Dilerseniz yapalım. Mehmet Bey yaklaşın efendim poşetimize. Ebru çek poşeti, yavaş yavaş sök. Bir dakika.
Mikrofona yakınlaş.
Arkadaşlar bu aracı düğünden sonra kullanmak için aldık. Yani 10 gün sonra düğünümüz var. Bundan sonra artık <laughs> videolarımız bu şekilde olabilir. Çünkü hanımdan izin alamayabiliriz. <laughs> Dilerseniz artık sürüşe başlayıp hani videonun devamını getirelim arkadaşlar.
Dur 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 arkadaşlar. Araba dıt dıt dediği için kemerleri Emirhan bu şekilde takıyor. Bunu kafanızdan geçirin ki.
Öyle geçirmeyeceğim, onu çıkaracaksın da komple takacaksın.
<laughs> Evet, şu an kemer takıyoruz.
O da bilmiyor.
Sonra yolculuğa geçeceğiz.
Evet, hadi başlayalım. Arkadaşlar Apple Android Auto. Anam. Apple CarPlay Android Auto araçta var kablolu şekilde. Aynı zamanda şöyle harita, şöyle navigasyon. Yani bu tarz şeyler de var bu aracımızda. Şimdi yolculuğa başlıyoruz. Öncelikle klimamız biraz açık. Bu sıcaklardan kaynaklı bir şey. Arkadaşlar çıktık yola. Biraz yol sesi alıyor aracımız. Yani çünkü yalıtım namına hiçbir şey yok. Şimdi yavaş. Arkadaşlar aracımız 65 beygir. Beygir görüyorduk. 130 Nm tork olması gerekiyor. Fabrika verisine göre 200 km menzili var. Ben hesap, yani fabrika verisi 310 diyor da o imkansız. LTP'ye göre 200-210'dan bahsediyor. Ben genellikle 90 km hızla seyahat ediyorum şehirler arası. 180 kilometreyi klima açıkken gördüm. Bunu buyurun.
Bir saniye bölebilir miyim? Arkadaşlar bu arada arabanın şurası göğüslük mü deniyordu? Torpidosu gayet derin. Gerçekten bakın elim şuraya kadar gidiyor. İçerisine çanta yerine çiçek de koyabilirsiniz. Rahatlıkla sürprizlerinize şey yapar, el verir. Buraya da gül falan koyabilirsiniz. Öyle alacağım.
Tamam. Evet arkadaşlar, reklam aralarından sonra <laughs> devam edelim. Aynalar yok. Aynalar yok. Yani şöyle açalım. Bunda da yok. Onda zaten yok.
Gerekiyor.
Evet gerekir. Bu ama zaten Renault son zamanlarda bunu yapmamaya başladı. 210 kilometre gidiyormuş şehirler arasında. Ben 180-190'ı gördüm. Hani yani ama 90, 80-90 kilometre hızlar arasında gördüm bu şeyi. Zaten en yüksek hızı 130 ki yapmak istemezsiniz bu ince tekerlerle. En güzeli 90 kilometre hızla gidip 180-200 kilometre yolunuza bakın arkadaşlar. Bu araç o yüzden hani biraz daha demeyeyim de tamamen şehir içi aracı.
Emirhan Bey, Emirhan Bey.
Ben
Bu araç diğer elektrikli araçlardan ayıran nedir? İnsanlar neden bu elektrikli aracı tercih etmeli? Buyurun.
Arkadaşlar bu araç öncelikle hani tercih edilmesi için çok mantıklı bir araç değil ancak şuradan yola çıkmamız gerekiyor. Tanınan bilinen markalar özelinde, yani Leapmotor gibi markalar dışında, yani Renault gibi markalarda en ucuz elektrikli araba şu an Renault Zoe 1 milyon 120 binde en son. Bu fiyat tamam, Zoe'nin hani 40 kW bataryası var, bunun 28 kW ama yani aralarındaki fiyat farkı 300 bin lira civarlarında şu an. Bu az bir para değil yani 875 bin TL şu an lansman fiyatı var bu aracın. 1 milyon 120 bine Zoe satılıyor. Bu araç hani şehir içinde ikinci araç yapmak istiyorsanız, yani MTV olarak da ek MTV'ler geldi, herkes kan ağlıyor ama bu aracın 6 aylık MTV'si normalde 139 lira. Bu
Emirhan Bey, insanlar neden içten yanmalı motorları bırakıp elektrikli araçlara geçmeli?
öncelikle arkadaşlar yani günümüz şartlarında ne kadar? Oha oğlum 32 diye en son. 36 lira olmuş benzin. 36 liraya benzin araç binmeyin arkadaşlar eğer şehir içinde biniyorsanız. Bu araç dışarıdan DC şarjdan, yani hızlı şarjdan alırsanız şarjı elektriğinizi 7,5 liraya geliyor kilovatı. Yani 20 kilowatt 150 liraya tekabül ediyor. 20 kilowatta sizi çok rahat şekilde 160 kilometre yol yaptırıyor. 150-160 kilometre. Eğer evde, yani bu şekilde bile kilometrede 80-70 kuruşlara denk geliyor. Eğer evde şarja takarsanız bu 55 liralara falan tamamen sıfırdan 100'e çıkıyor şarjımız. Bu da ne demek? 50 TL'ye 200 kilometre yol gitmek demek. Yani 25 kuruş falan oluyor kilometre maliyeti. Ama tabii bu değerler bu araç özelinde tartışırsak 200 kilometre menzilli bir araçta tamamen şehir içi odaklı. Hani şehir dışında çok tercih etmeyeceğiniz bir araç. Çünkü 90 kilometre hızın üstüne çıktığımızda katlanarak artıyor tüketimi. Şimdi ben size 1150 kilometre olmuş aracı aldığımızdan beri bunun tüketimini göstereceğim arkadaşlar. Bunda karışık şehir içi, şehirler arası hepsi var. 12.7 kilowatt tüketiyor 100 kilometrede. Yani buradan da bakarsak bu aracın tamamen 100 şarjla 200 kilometreye yakın yol yapacağı belli. Bu şarjla yapabilir. Yani bu 1100 kilometrenin 400 kilometresi şehirler arası zaten. Çevre ilçelere gitmekle. Yani ben aldığım için memnunum. Bunu almak için gitmemiştim. Zoe için gitmiştim ama bu fiyatlar eğer krediyle alıyorsanız biliyorsunuz ki faizler çok yüksek. Bu araç tam olarak hani ben elektrikli araba alacağım ama ilerleyen dönemde nasıl olur? Hani ya da korkuları olan, piyasadan korkan insanlar için mantıklı araç.
Ebru Hanım, Ebru Hanım, bu araçta sevdiğiniz ve sevmediğiniz şeyler nelerdir?
Hemen anlatayım. Öncelikle sevdiğim şeylerden başlayayım. Aracın manuel olmaması. Çünkü ben 1'e 2'ye 3'e takarken çok istop ettiriyorum arabaları. <laughs> Bu yönden bayağı mantıklı. Sevmediğim şeylere gelirsek az önce de bahsettiğiniz gibi araba gerçekten çok dar bir yapıya sahip. Bu arabada 3. ve 4. kişileri sevmiyorum. <laughs> Bu kadar. <laughs> Dinlediğiniz için teşekkürler.
Evet arkadaşlar, artık burada videomuzu bitiriyoruz. Çiftçe Geziyoruz kanalıyla ortak çektiğimiz bu videoda <laughs> Arabamızı tanıttık. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza göndermeyi kesinlikle unutmayın. Çiftlere göndermeyin, aranızı bozarsınız.
Ve arkadaşlar şunu da eklemek istiyorum.
Bir şey ekliyor şu an.
Sizce bu araç alınır mı? Neden alınır? Neden alınmaz?
Evet arkadaşlar, yorumlarda bunu da biraz tartışabiliriz isterseniz.
Bunları da yazın.
Daha detaylı sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Yorumlarda buluşalım. Bu araç alınır mı alınmaz mı sizce?